Hem bayan hem erkek personel için.
Mekan kocaman ya. Bir tane değil.
Ortak kullanım alanı.
Evet, burası ortak kullanım alanı. Burası
Orası eğitim odası olarak tasarlandı.
eğitim odası, evet. Burası
Burası malzemeleriyle ilgili depo.
malzeme deposu burası. Şurası da mutfak ve burası mutfak.
Elektrik odası ve mutfak. Toplam doksan iki metrekare.
İnşallah çok yakın zamanda da
Bir aksilik olmazsa da haftaya cuma çevre düzenlemesi de dahil olmak üzere bitmiş olacak.
hepsi bir şey olacak inşallah. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum inşallah. Bugün Sofular Mahallemizdeyiz. Sofular Mahallemiz Batı Sahil bölgesindeki ilk köyümüzdür, ilk mahallemizdir. Sizleri bugün burada toplamamızın sebebi buraya sağlık alanında güzel bir hizmetin müjdesini ve projenin e, detaylarını vermek için bizlere toplamış bulunmaktayız. Öncelikle neden ve nasıl yapıldığını kısaca ben sizlere izah etmeye çalışacağım. Neden Sofular Mahallemiz tercih edilmiştir? Hepinizin malum olduğu üzere Batı Sahil bölgemizde altı tane mahallemiz bulunmaktadır. Bu mahallelerimizin en büyük özelliği sahillerimize yakın olması hasebiyle çok yoğun nüfus yoğunluğunun yaşandığı bir bölgemizdir. Aynı şekilde Sofular Mahallemiz hakeza plajlar kısmının en yoğun yaşandığı ve boğulma vakalarının en sık görüldüğü bir mahallemiz olması hasebiyle hem de hastaneye yakın olması ve Şile Otobanı'na yakın olması hasebiyle de buraya yüz on iki acil ist- acil istasyonun ihtiyaç olduğu kanaatine varılmıştır. Bize gelen talepler neticesinde muhtarımızdan ve bölge halkımızdan gelepler, gelen talepleri değerlendirerek belediyemize biz bu talepleri ulaştırdık. Belediyemiz sağ olsun bu gelen talepleri ivedilikle işleme koyaraktan bu yerin tahsisini ve tahsisi için ne gerekiyorsa her türlü çalışmayı ivedilikle hazırlayıp belediye meclis, meclisimizden de onayını alaraktan tahsis konusunda İstanbul İl Sağlık Müdürlüğümüze bu yerin tahsisini gerçekleştirmiştir. Öncelikle ben bu konuda hassasiyet gösteren Şile Belediye Başkanımız Sayın İlhan Ocaklı'ya çok teşekkür ediyorum. Bir teşekkür de bu yerin tahsis konusunda meclisimizden e, onayını alarak e, bu yeri e, Sağlık Müdürlüğümüze kazandırdığı için de tüm belediye meclis üyesi arkadaşlarımıza da hasreten çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun inşallah. Tabii ki nasıl yapıldığına gelince Tabii ki talepler bize geldiği anda, bizler muhtarımızdan bu talepler bize geldiği anda biz de belediyemizle istişare etmek suretiyle bu yerin tahsisi konusunda gerekli işlemlere başladık. Bu konuda en büyük desteği tabii ki yine her zaman belediyemizden aldık. Bu yeri bize tahsis etti. Belediye imar planlarımızda burası belediye hizmet alanı görülmekteydi. Ve neticesinde çok güzel örnek bir projeye hep beraber imza attık. Şöyle bir örnek projede olduğunu bahsetmek istiyorum. Bu projede karınca kadarınca herkes var. Yani belediyemiz burada yerin tahsisini, duvarların yapılmasını ve çevre düzenlemesini ve altyapısını üstlenmekte. Muhtarlığımız sağ olsun temelden üstteki prefabrik yapıyı bölge halkından da destek alaraktan kendisi üstlenmekte. Yine buranın harfiyatını da Doğancılı mahallemizden bir hayırsever abimiz üstlenerekten el birliğiyle çok güzel bir örnek projeyi ortaya koydular. Şöyle de çok güzel, yani her şeyi hükümetten, her şeyi devletten, her şeyi belediyeden beklemek yerine herkesin el birliğiyle karınca kadarınca taşın altına elini koyması hakikaten çok güzel örnek bir proje olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Ama e, bu kadar heyecanlı, bu kadar herkesin e, ortak fikirlerle, ortak heyecanlarla bu projeyi çalışırken son zamanlarda aldığımız bir haber bizleri hakikaten çok derinden üzmüştür. Malumunuz olduğu üzere park bahçelerin bakımı, onarımı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Park ve Bahçeler Müdürlüğü'ne aittir. En son aldığımız habere göre, aldığımız bilgiye göre İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Park ve, Park ve Bahçeler Müdürlüğü İstanbul İl Sağlık Müdürlüğümüze bir yazı göndererek buraların bakımı, onarımı ve her türlü giderlerinin kendilerine ait olduğunu ve henüz daha bitmemiş bu projenin duvarlarının tahrip edildiğini ve çevreye zararlı bir şekilde çalışma yapıldığını bildirerek daha yap, daha bitmemiş olan bir proje hakkında böyle ivedilikle eski haline getirilmesi hususunda hassasiyet paylaşmışlardır. Ben burada şunu söylemek istiyorum. Daha bitmemiş bir projede daha on on beş metrekare veya yirmi metrekare olan bir duvarın peşine düşmesini biz burada aceple ve hayretle karşılamaktayız. Madem ki Park Bahçelerin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Park Bahçeler Müdürlüğü'nün sorumluluğunda burası. Daha önce muhtarlığımız tarafından e, buranın duvarların yapılması hususundaki taleplerine niye olumsuz cevap verdiler? Madem ki park ve bahçelerimizin onarımına bu kadar hassaslar, bu kadar aceleci davranıyorlar. Şile ilçemiz sınırları içerisinde bir sürü mahallemizde oyun parkları var. Bizler arkadaşlar olarak bir çalışma yaptık e, bir iki gün önce. Tüm mahallelerimizdeki oyun parklarına teker teker dolaştık. Oradaki eksikleri E, görsellerle sizlere biraz sonra sunacağız. Yani e, o parklarımızın ne kadar içler acısı bir hal aldığını ve hiç bakımsızlıktan e, insan sağlığına zarar verir derecede bir pozisyon oluştuğunu hep beraber sizler de zaten göreceksiniz. Burası daha öncesinden çok ucube bir yerdi. Onun da size görselini paylaşacağız biraz sonra. Ama bu yapılan hizmetler insan sağlığına ne kadar çok önem verdiğimizi, insanın e, bir saniyesinin kadar ne kadar önemli olduğunu vurgulamak için burada herkes el birliğiyle e, ne gerekiyorsa, e, kimisi bir kuruş, kimisi on kuruş, kimisi harfiyatını, kimisini boyasını vererekten el birliğiyle burada güzel bir proje yapmak istiyoruz. İstedik ama böyle e, haberlerle bizleri hakikaten bölge halkını, muhtarımızı, bizleri derinden üzdüğünü özellikle belirtmek istiyorum. Tekrar altını çizerek söylemek istiyorum. Madem ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Park ve, Park ve Bahçeler Müdürlüğü bu parkların bakımı, onarımı hakkında bu kadar hassasiyetle ve ivedilikle davranıyorlar. Aynı hassasiyeti diğer mahallelerimizdeki park ve bahçelerin onarımının içinde kendilerine e, göreve davet ediyoruz. Ve bu park ve bahçelerin e, yenileriyle temizlenerek hem de bakım ve onarımın tamiratını yapılarak giderilmesi hususunda taleplerimizi kendilerine söylüyoruz. Ben tekrar buraya katıldığınız için siz değerli basın mensubu arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Ama bizler şunu bilin ki milletimiz için, ilçemiz için, beldemiz için, Ağva'mız için hayırlı ne iş varsa onun için çalışmaya, o yolda ram olmaya ve çalışmaya devam edeceğiz. Ben tekrar e, bu toplantımıza katılımınızdan dolayı her birinize çok teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla diyorum. Tekrar hayırlı cumanız olsun inşallah. Ee, bu mahalle, şey, bu konuşma metnimi de size yazılı olarak atabilirim. Sıkıntı yok.
Mail olarak atalım mı arkadaşlar?
Tamam.
Şimdi zaten atıldı galiba.
Çok iyi olur. Çok iyi olur.
Atılmış olması lazım. Evet.